Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle biraz hastayım ama Nerf'ün bilmediğim bir modelinin videosunu çekeceğim. Benim isabetli atmıyordur bence arkadaşlar yalnız. Ama yine de bir bakacağım. Çünkü dönerek atıyor arkadaşlar. Bunu isabetli olduğunu sanmıyorum çünkü dönerek atıyor böyle minigun gibi dönüyor böyle. Bu yüzden şimdi bir bilgisayarı koyuyorum. Zaten odam kirli ama sorun olmaz. Şimdi arkadaşlar bilgisayarı nereye koyuyor? Yok. Evet arkadaşlar. Bilgisayar. Şöyle bir arkadaşlar. Evet. Böyle iyi arkadaşlar. Sanırım sesimi duyabiliyorsunuz. Kapıyı kapatayım ben hemen. Evet arkadaşlar, kapıyı da kapattığıma göre silahımı alıyorum. Biraz tanıtacağım. Şimdi şöyle bir silah. Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce bunu yapmak istemiştim. İşte böyle 3 mermisini kaybettik. Ama olsun, yine de iş görür. Bu taramalı atan bir sistem arkadaşlar. Bu taramalı atıyor. Şimdi biraz hastayım. Şöyle bir büyük bir siyah ağır pille çalışıyor. Şöyle çık çık yok. Onun dışında arkası açılıyor derken bunu koltuğunuzun altına koyuyorsunuz ya. Hani anlatmak istediğim şöyle yapıyorsunuz ya koltuk altına. İşte onu koltuk altından çıkarabiliyoruz. Ve öyle demeyelim. Bu sefer öyle demeyeceğim. Şunu çıkarmak biraz sıkıntı oluyor. Evet, çıkardım arkadaşlar. Şimdi işte böyle bir şey oldu. Küçük bir şey oldu. Ben şimdi atıyorum, zaten şarjım azalıyor. Şöyle şurasını on off düğmesi var. Şöyle göstereyim. Atayım.
Evet arkadaşlar, böyle atıyor. Bunun bir de hedeflisi var. Ben hedef alarak atacağım. Yalnız benim şarjım azalıyor. Bir saniye. Birkaç tane doldurup hemen atmazsam pilim bitecek ve videoya yarıda kalacağım ve küfredeceğim sanırım. Evet. Bu kadar yeterlidir herhalde. Biraz bir de şunlardan ekleyeyim. Sayımını sonra yapacağım. Arkadaşlar şimdi pilim daha da azalıyor. Hemen yapmazsam bitecek. Arkadaşlar ben olmazsa şarjını getireyim diyeceğim de olmaz. Şunu işte şöyle yapayım. Şu kadarı bize yeterlidir. Ben şimdi bu bilgisayarı taşıyacağım. Şöyle hemen alıyorum. Aydınlatma biraz kötü ama kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Şöyle ben buraya bir şey, kapıda gördüğünüz gibi bir hedef çizdim. Tam görünmüyor. Ben o hedefi şimdi vuracağım arkadaşlar. Ben yerimi alayım. Şöyle güzelce. Arkadaşlar bunun bir kısmı boştu ya, onlardan atladı. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar. Hiç boş kalmadı arkadaşlar. İşte bu da böyle bir silah. Çok güzel. Arkadaşlar 110 lira ama ben bunu indirimde satış yaptım. 25 liraya satın aldım arkadaşlar. 110 liralık silah. Çocuğa da iyi kazık attım. Çocuk da maldı. İşte böyle 110 liralık silah. Bazı mallar 25'e satabiliyor. Ben öyle bir mal değilim. Aslında ben de ucuza sattım ama bir şey olmaz arkadaşlar ya. Ondan da bir zarar gelmez. Biraz gripim, sesim kötü. Ayrıca ben GTA 5, GTA 4 çekeceğim demiştim arkadaşlar. İşte Payday 2 çekeceğim demiştim arkadaşlar. Yalnız çekemeyeceğim çünkü benim babam yaz tatili olmadan izin vermiyor arkadaşlar. Yani benim oyun almama izin vermiyor arkadaşlar. Yaz tatilinde alacağım param var ama izin yok. Ya alacağım yaz tatilinde, çekmeye de çalışacağım. Bandicam'i indirdim arkadaşlar. GTA 5 çekecek.
Çekeceğim. Ya GTA 4 çekeceğim. Yani ben yaz tatilinde GTA 5'i de çekebilirim. Çünkü o zamana kadar da param birikir. Yani benim şu an yeterli param yok GTA 5 için. Steam üzerinden alıyorum oyunları. GTA 4 için param var aslında ama izin yok. Yaz tatilinde inşallah GTA 5 çekeceğim. Payday 2 çekeceğim. GTA 4 çekeceğim. İşte böyle tanıtım videoları, komik videolar. Yani Halil sen üzümü yiyorsun. Öyle özenti videolar çekeceğim. Yani ben de kendim bir şey üretemiyorum. Yalnızca özenti videolar çekiyorum. Bundan dolayı tüm öyle şeylerden özür dilerim videoyu çekenlerden ama ben de öyle eğlencesine koyuyorum. İzleyen yok yani. Kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Gerektiğince video çekeceğim ama benim de okulum var arkadaşlar yani. Çekmeye çalışacağım diyelim. İşte bu kadar yani. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.